Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar nasip olursa bugün e, çorba yapacağım. Lokanta usulü Ezogelin çorbası. Kış aylarına girdik biliyorsunuz. Sık sık e, çorba aranıyor yani bu aylarda. Ben de yapıyorum böyle değişik değişik bir şeyler. Bugün sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar malzemelerimi söyleyeyim. Burada gördüğünüz üzere bir e, su bardağı dolusu mercimeğim var. iki yüz milim bardağım. E, bir kasenin içinde iki yemek kaşığı pirinç, iki yemek kaşığı un var. Ayrı ayrı koydum. E, bir kase dolusu da bir tane kuru soğanım var. iki diş sarımsağım var. Ve de daha bir yemek kaşığı salça lazım. Biber salçası, baharatlar lazım. Bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı sıvı yağ lazım arkadaşlar. Ben ilk etapta bir kuru bakliyatla bir yıkayayım. Mercimeğimi, pirincimi, bulgurumu. Ondan sonra ocağın başını geçelim. Soğanımızı bir kavuralım arkadaşlar. Arkadaşlar yağımı koydum. Eriyor gördüğünüz gibi. Sarımsaklarımı doğradım üstüne. Ayrı doğrayacaktım ama artık doğrayıvereyim dedim. Şu şekilde başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük bir soğan doğradım arkadaşlar. Küçük olursa iki tane doğrayabilirsiniz. Soğan biliyorsunuz, soğan sarımsak zaten yemekleri şifa deposu, hem daha lezzetli oluyor. Birazcık soğanım sotelensin. Ee, tad, e, bir tatlı kaşığı şey koyacağım, un koyacağım. Arkadaşlar bu arada ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Soğanım birazcık sotelensin. Arkadaşlar soğanım bayağı sotelendi. Bir tatlı kaşığı unumu koyuyorum. Yemeğin e, suyunu falan böyle düzelsin diye. Biraz daha kıvamı güzel olsun diye onu da kavuracağım arkadaşlar şöyle. Birazcık unum kavrulsun. Ondan sonra hemen salçamı ilave edeceğim arkadaşlar. Salçamı da kavuracağım. Ondan sonra mercimeğimi, bulgurumu, pirincimi yıkadım hazır şekilde. Onları şuraya koymuştum şöyle süzülsün diye. Ama mercimeği arkadaşlar çok güzel yıkamanız lazım. Hani e, böyle bir sarı suyu var, onun çıkması lazım. Bayağı çok yıkadım. Bulgurun da e, pirincini de ayrı ayrı şey yapmadım. Hepsini içerisine boşaltıverdim. Arkadaşlar unu kavruldu. Salçamı koydum. Bir yemek kaşığı biber salçası koydum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık da e, birazcık salça kokusu çıksın. Ondan sonra hemen süzülmekte olan e, mercimeğimi ilave edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı da toz biberimi koyuyorum. Annem yapıyor söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten e, yemeklerin rengi pembe oluyor. Böyle çok güzel oluyor. Sağ olsun, ellerine sağlık anneciğimin. Allah razı olsun. Babacığımın ruhlarına değsin inşallah. Şimdi artık mercimeğimi ilave edeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bunu normal tencerede de yapabilirsiniz ama ben e, düdüklü çok sık kullanıyorum. Daha çabuk zamandan tasarruf, yakıttan tasarruf misali. İsterseniz normal tencerede de yapılabilir yani. Suyunu koyarken de arkadaşlar ben şey koyacağım. E, bir bardak kemik suyum var. Onu koyacağım ama şart değil yani. Varsa koyarsınız, yoksa önemli değil. Tavuk suyu da olur, e, kemik suyu da olur yani dana kemiği suyu da olur. Hiç fark etmez. Daha çok lezzetli olur yani. Arkadaşlar bu arada baharatlarımı koyuyorum. Şöyle nane kendim yapıyorum gördüğünüz gibi. Yarım e, tatlı kaşığı nane koydum. Karabiberini az koyayım çünkü benim oğlumun alerjisi var. Birazcık da pul biber koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın o da. Tuzunu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Karardan şöyle koyacağım arkadaşlar. Tamam, yeterli. Bir karıştırayım. Ondan sonra da artık suyumu ayarlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar artık suyumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Karabiber koyduğumuz için illaki birazcık rengi şey oluyor. Hemen kararı veriyor. Bu birazcık tat versin diye koydum. Bir de e, bir su bardağı et suyum var arkadaşlar. Onu koyuyorum şöyle. Kemik suyum. Bismillah. Daha suyu az koyacağım biraz da. Suyunu şu kadar koyun diyemiyorum arkadaşlar. Onu kendiniz bilirsiniz zaten kararına. Piştikten sonra baktığınız koyu, birazcık sıcak su ama mutlaka sıcak su ilave edin. Hani o kadarcıktan bir şeycik olmaz. Ee, ama tahminen bir buçuk litre falan koyacağım arkadaşlar. Tahminen. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha koyacağım suyuna çünkü suyu az. Tahminen bir buçuk litre falan suyumuz. Arkadaşlar yemeğimizin suyunu koyduk ama ben sizi göstermeyi unutmuşum. Yarım limon sıktım ben içerisine. O tamamen sizin zevkiniz kalmış ama güzel tat veriyor. Yani sıkmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde arkadaşlar bir şöyle göstereyim. Kaynamaya başlayınca artık düdüklümün kapağını kapatacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi soğanımız, sarımsağımız, pirincimiz, bulgurumuz, mercimeğimiz hepsi vitamin deposu. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler de inşallah severek yaparsınız. Bir taşım kaynasın, kapağını kapatacağım arkadaşlar. Tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ezogelin çorbamız oldu. Lokanta usulü çok güzel oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Ee, İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Kış günlerinde gerçekten çok iyi olur. Şimdiden yapanları yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.